Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yeryüzünde küçücük pembe bir uçurtma varmış. Bu uçurtmanın en büyük hayali, gökyüzüne yükselip orada bulutlarla dans etmekmiş. Fakat sahibi olan küçük Zeynep, onu uzun zamandır uçurmamış, hatta dolabın bir köşesinde unutmuş gibiymiş. Pembe uçurtma, uçma vaktinin çoktan geldiğini bilerek günlerce beklemiş. Günlerce uçamamasına öyle üzülmüş ki, bir gün umutlarını tamamen yitirmiş ve sessizce iç çekmeye başlamış. Bir sabah, pembe uçurtma uykusunda iken, bir elin kendisine hafifçe dokunduğunu hissetmiş. Hemen heyecanlanmış, şaşırmış ve sevincinden havalara uçacak gibi olmuş. Zeynep, uçurtmasını dolabın tozlu köşesinden çıkarmış, onu güzelce temizlemiş ve rüzgarlı bir tepeye götürmüş. Uçurtma, uzun zamandır gökyüzüne yükselmediği için önce sendelemiş. Rüzgarın etkisiyle sallanmış ama bir türlü kendini dengede tutamamış. Sonra rüzgar onu nazikçe kavrayarak yukarıya doğru çekmiş. Pembe uçurtma artık gökyüzünde özgürce salınıyormuş. Zaman geçtikçe rüzgar kuvvetlenmiş ve uçurtmayı daha da yükseğe taşımış. Yükseldikçe, uçurtmanın hafifçe başı dönmeye ve biraz korkmaya başlamış. Güneş bunu fark etmiş ve "Dikkat et, yoksa uçurtma yırtılacak" diye seslenmiş. Rüzgar bunun üzerine yavaşlamış ve uçurtmayı biraz daha aşağıya indirmiş. Pembe uçurtma o gün boyunca gökyüzünde uçmuş durmuş. Fakat akşam yaklaşırken, kara bulutlar gökyüzünü kaplamaya başlamış. Bulutlar uçurtmanın etrafını sarınca uçurtma korkmuş ve kaçmaya çalışmış. Ama bulutlardan biri birkaç damla yağmur damlatmış. "Yardım edin" diye bağırmış uçurtma. Çünkü bilirsiniz, uçurtmaya su değerse ağırlaşıp yırtılabilir. Zeynep, uçurtmanın zor durumda olduğunu görmüş ve hemen onu ipinden çekerek aşağıya indirmeye başlamış. Ancak bulutlar uçurtmayı bırakmamış ve onu takip etmiş. Uçurtma bir o yana, bir bu yana sallanmış durmuş. Güneş bunu görüp, bulutların arasından kollarını uzatmış ve uçurtmanın üzerindeki damlaları kurutmuş. Uçurtma kuruyunca, daha rahat bir şekilde uçmaya başlamış ve Zeynep'in yardımıyla güvenle yere inmiş. Zeynep, uçurtmanın sağlam olup olmadığını kontrol etmiş, sonra onu alıp eve dönmüş. Uçurtmayı dolaba koyacakmış ama son anda vazgeçmiş. Onu kapının yanına, her rüzgarlı günde elinin altında olabilecek bir yere koymuş. Zeynep, pembe uçurtmasını çok seviyormuş ve her esen rüzgarla birlikte uçurtmasını alıp gökyüzüne doğru koşmaya başlamış. Uçurtma da artık her rüzgarlı gün gökyüzüyle buluşuyormuş. Ve masal burada sona ermiş.